Servet Bey, hazırız efendim.
Allah'ım beni mahcup etme. İlk lafım neydi?
Günaydın Türkiye.
Ha, günaydın Türkiye. 88 saniyede halletmemiz lazım. Aksiyon beyler. Pür dikkat istiyorum. Yavrum klaket.
İş Bankası sahne 1.
Günaydın Türkiye. Bugün iktisadi hayatımızda yepyeni bir banka var. Türkiye İş Bankası. Bu pırıl pırıl insanlar şu anda tam 4 şubede sizlere hizmet veriyor. Bankamıza gelirken önünüzü iliklemenize gerek yok. Müsaade edin onu biz yapalım. Şükrü Bey, bugün memleketimizde en büyük teşebbüsten en küçük tasarrufa kadar hayalleri olan insanımızın yanında kim olsa beğenirsin.
İş Bankası.
Aslan parçası. Şöyle izah edeyim. Bu memlekette çalışıp üreten insanlar var. Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Önemli olan içimizdeki cevheri ortaya çıkarmak. Ve onu bir kuyumcu titizliğiyle işlemek. Bu uzun soluklu bir iş. <laughs> Bugünden yarını ilmek ilmek dokumak ve büyümek. Ellerinize sağlık. Kaç olduk Naci?
56.
Koş koş. Biz beraber büyümek isteyen bir aileyiz. Hayallerimiz ortak. Bugüne ve yarına dair. Hayallerimizin gerçek olduğu huzurlu bir yarından bahsediyorum. İnsan hayal ettiği müddetçe yaşar. Gelecekte ne olacağını kim bilebilir ki? Belki ileride uçan insanlar olacak ya da daha fazlası. Velhasıl yarın Türkiye bir gün daha büyüyecek. Önünde hayalleri, yanında İş Bankası.
Stop.
Açıl, açıl yavrum, roket yakmasın. Bravo çocuklar.
Servet Beyciğim, İş Bankası'nın ilk reklam filminde harikalar yarattınız. Bence bu film 88 sene konuşulur.
Aman efendim, estağfurullah. Memlekete bir faydamız olsun da biz konuşulmasak da olur. 88 olduk mu Naci?
Türkiye'nin bankası 88 yaşında.